Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Biz yine yollara düştük. Bugün büyük gün. Şu anda Tüvtürk'e gidiyoruz. Aracımızın ağır kusurlarını biliyorsunuz bir önceki videolardan sanayide hallettirdik. Şimdi Tüvtürk'te bakalım geçebilecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Şu anda yağmur başladı ve gökkuşağını gördüm.
Gökkuşağı çıkmış aşkım.
Bugün güzel bir gün olacak. Size de göstereyim hemen. Videomuzu izleyen herkese bu gökkuşağı bugün uğur getirsin. Güzel şeyler yaşatsın, güzel haberler alsın diyelim. Çok güzel. Evet aşkım, söyleyeceğim bir şey var mı?
Aşkım Köyceğiz'den yola çıktık. Hava güneşliydi. Muğla'ya doğru geldik. Ee, yağmur başladı. Vallahi ben de heyecanlıyım aşkım. Geçmesi lazım. Geçmezse eğer muayene yanacak. Tekrar muayene girmek zorunda kalacağız.
Evet.
Ve gidince güzel haberleri umarım size vereceğiz. Böyle güzel yağmur altında yeşilin tonlarıyla yolculuğumuza devam ediyoruz Muğla'ya doğru.
Evet.
Yine düştük yollara, yollara, yollara.
Yine açtık dağları, dağları, <laughs> dağları. <laughs>
Dağlar gözükmüyor ama aşkım, siz kal.
Dağlar gözükmüyor. Aşkım henüz yoldayız ama hava burada fena bozdu. Bir anda dört mevsim diyeceğiz neredeyse.
Vallahi aşkım şu an kar yağsa şaşırmam. Hava çok kötü bozdu. Sakar geçidini çıkıyoruz Muğla'ya doğru. Sis, yağmur, rüzgar.
Evet, bizim orada güneş vardı. Şimdi burada yağmur, rüzgar
Yani geç kalma ihtimalimiz biraz yüksek ama yapacak bir şey yok.
var.
Şu havaya bak. Biz de sıcağı sıcağına olsun diye hemen gidelim dedik.
Hemen gidelim dedik.
Olsun, yavaş gideceğiz.
Evet.
Ama silecekler yetiştirmiyor neredeyse.
Bu arada e, Lodos'tan dolayı ülkemizin çoğu yerinde işte çatılar uçmuş, bayağı bir felaketler yaşanmış. Buradan herkese geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Ya bu havada adamlar farlarını açmıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi aşkım ya? Ama sis var, yağmur var. Göz gözü görmüyor. Adamlar farlarını açmıyor ya. Tamam o zaman çekelim şunu.
Geldik. Geldik araç muayene istasyonuna. Şimdi içeriden girişimizi yaptık. Bekleyeceğiz. Burası çok soğuk. <laughs> Aşırı soğuk aşkım.
Bu ne be, burada yaşanmaz. <laughs> Burada yaşanmaz.
Biz alışmışız sıcağa. Şu an böyle direkt kışlık moda geçtik.
Köyceğiz'de hava çok güzeldi ya.
Evet.
Böyle sivitle idare edebiliyorduk.
Maskeler de iyi oluyor. Soğuktan koruyor aşkım.
Evet evet aşkım, iyi oluyor.
<laughs> Aynen böyle. <laughs>
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Evet. <laughs>
Bu sefer geçecek ya kesin.
Sen konuşunca kesin bir şey oluyor. Bence hiçbir şey söyleme aşkım.
Tamam, bir şey söylemiyorum, o zaman bekleyelim.
Evet, bekleyip görelim.
Tamam.
Birazdan buradan gireceğiz. Arka taraftan çıkacağız. Ve kader anı olacak. Ee, ilk muayenede üç yüz küsür lira para ödemiştik.
Hı hı.
Sonra şu an e, ikinci kontrol muayenesi olduğu için herhangi bir ücret ödemiyoruz.
Ya bu da bir ay içinde geldiğimiz için ücret ödemiyoruz.
Evet, bir ay sonra gelinirse yine ücret ödeniyor.
Eğer bundan kalırsak bu sefer ücret ödeyip de tekrar gireceğiz.
Yine ödeyeceğiz. Tekrar, evet.
Bakalım ya.
Öyle bir şey gerek kalmaz umarız.
Umarız kalmaz, evet. Kalmayacağını da düşünüyoruz.
<laughs> Hadi bakalım, bizi yanıltma. <laughs> İsmimiz çağrıldı, giriyoruz. Ben şimdi ineceğim tabii. Aracı onlar teslim alacak. Hadi bakalım aşkım.
Kasaya bakıyoruz.
Şimdi başladı bakımlar, bakalım.
Bankada kontrolünü yapıyoruz.
Hadi bakalım, sana güveniyoruz. Geçeceksin.
Sonu dokuz yüz seksen beş.
Aracımızı içeriye teslim ettik. Şimdi dış kapıya, yani arka kapıya doğru gidiyoruz. Aracımız böyle bu şeritten geçecek ve arka kapıdan teslim alacağız. Yağmur da başladı.
Aşkım sağlam da yağmur yağıyor aşkım. Bir sığınacak bir yer bulalım.
<laughs> Evet.
Tamam hadi. Aşkım ısınma hareketlerim.
Aynen, ısınma hareketleri soğukmuş burası. Çok soğukmuş.
Bu ne be?
Isınmaya çalışıyoruz.
Tüylü tüylü montlara bürünmüşsün.
Bunlar böyle koruyor dışarıdan soğuk gelmesini.
Neyse araba çıksın. Sorunsuz geçersek açarız sıcakları, gideriz.
Evet, sıcak sıcak dönüyoruz. Aracımız çıktı. Şimdi görevlinin söyleyeceği şeyleri bekliyoruz.
Evraklarınızı bekleyeceksiniz. Ama siz arabaya binebilirsiniz.
Wow, zafer bizimdir.
Geçtik mi aşkım bu sefer?
Aşkım geçtik bu sefer. Dur şöyle bir benzinliğe çekeyim. Ee, bakalım. Raporları sıcakları da açmamışsın.
Allah'ım, hafif kusurlu muayene onaylandı.
<laughs>
<laughs> Evet, buradan yüzümüz gülerek ayrılıyoruz.
Evet ya, süper.
Muayeneden geçtik sonunda.
Aşkım bu ilk raporumuz. İlk raporumuzda ağır kusurlu şeyler vardı. İşte arka fren hortumlarında sıkıntı vardı. Sağ sol frende çok büyük bir sapma vardı. Rot kolunda bir boşluk varmış. Artık bunu atıyoruz. Yeni muayene kağıdımıza bakıyoruz. Hafif kusurlar var. Onlarda problem yok.
O kadar kusur bizde de var.
Evet, arabanın gidişatını engelleyecek bir durum değil.
<laughs> Etkilemiyor.
Süper ya, geçtik vallahi ya. Baksana burada ne yazıyor? Bir dahaki diyor iki bin yirmi üç.
Ve geçtik.
Evet, süper, geçtik.
Geçmiş olsun bize. <laughs> Evet.
<laughs> Bu iş tamam ya, süper oldu. Evet.
Bu heyecanımızı, stresimizi, <laughs> her anımızı bizimle paylaştınız. Buradan size de teşekkür ediyoruz.
Aşkım buradaki işimizi hallettik. Böyle güler yüzlü bir şekilde muayeneden geçtik. Bunu atlattık. Köyceğiz'e doğru dönelim. Diğer işler bizi bekler.
Pisi pisi. Merhaba. Ya, çok tatlısınız. Kardeş misiniz siz hepiniz? Kardeş misiniz? He, güzellikler. Nereden buluyorsunuz hemen bizi? Nereye geldik aşkım?
Aşkım Sarıgerme'deyiz. Günübirlik kamp alanı var burada, öyle bir tesis.
Belediyenin tesisleri.
Evet, belediyenin tesisi. Salim abiler kahvaltıya davet etti. Oraya geldik kahvaltı yapmaya.
Evet, çok acıktık.
Evet, çok acıktık ya.
Evde de sular kesikti.
Sular kesik. Akşam düzgün uyuyamadık.
Evet, Odin bayağı bir miyavladı.
Evet ya.
<laughs> Merhaba Rabia.
Merhaba, astronot gibiyim ama
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
çok iyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> İyiyim ben de, sağ ol.
Sen nasılsın Aslı?
Böyle kahvaltıya gelmiştik.
Diyeceğiz.
Karşılaştık Rabia'yla. <laughs> Evet, çok güzel oldu.
Ne güzel tesadüf.
<laughs> Hazırlıksız yakalandı ama.
Spontan daha güzel.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz Hoşça kal.
İyi bak kendine. <laughs> Ersen gitti kahvaltıya, dayanamadı. Hemen gidiyorum oraya.
Hilton'da yapacak gibi değil. Hilton orada mıydı abi? Hmm.
Merhaba. <laughs> <laughs> Nasılsınız? <laughs>
Vallahi karnımız doydu.
Mutluyuz. Değil mi?
Sırtımız pek mi denir abi işte. Karnımız tok, sırtımız pek.
Sıcak abi, güneşe verdik işte.
Evet, bugün aralığın biri ve hava şu anda çok güzel burada. Salim abi bizi kahvaltıya davet etmişti. Salim abi ve Muradiye. Tekneyi satmışlardı.
Tekneyi sattık.
<laughs> Evet.
Parasını yiyoruz şimdi.
<laughs> Aynen, parasını yemek kısmına geçtik şimdi.
Hayır.
Kahvaltı ısmarladı bize. Teşekkür ediyoruz onlara.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. <laughs> Ye- yemek ne oldu böyle ölüştünüz hepiniz? <laughs> Hiç.
Benim sıcak vurdu ya. Baya güneş baksana yani kaç
Sıcak vurdu sırtıma.
Evet evet.
saatten beri güneş vuruyor. Böyle biraz mayıştık.
Aynen.
Karnımız doyunca da açtık.
Biz de muayeneden geçtik. Biz de mutluyuz. Sevinçliyiz.
Vallahi usta aradı bile yani.
<laughs> Bugün böyle. Evet evet, usta aradı.
Vallahi usta aradı bu sabah, geçtim mi kaldım mı diye, dedim geçtim usta. Dedi tamam.
İlgili bir usta buldular en son.
Aynen.
Evet evet. Dün biz muayeneden sonra Odin'i götürecektik aşıya falan. Bizim işlerimiz kaldı. İşte misafirliğe gittik falan, böyle ekstra işler çıktı. Oradaki videonun sonunu yapamadık, bıraktık. Şimdi buradan birleştiriyoruz günleri. İki günün özeti olacak aslında. Bugün götüreceğiz Odin'i de aşıya. Şimdi böyle güzel bir yerdeyiz. Sarıgerme'nin halk plajı bu taraf.
Halk plajındayız.
Belediyeye ait bir işletme.
Mesire alanı.
Evet, mesire alanı. Aynı zamanda karavanlar için kamp alanı, çadır kampı falan da yapılıyor. Güzel, sessiz, sakin bir yer.
Bu yıl açıldı burası. Fiyatlar da gayet uygun. Güzel bir yer.
Evet.
Karavan ve kamp.
Yakınlarda olanları bekleriz.
Biz ilk sene geldiğimizde tadilat gibi bir şeydi burası değil mi? Sol tarafı yol kapalıydı. Ben hatırlıyorum aynen.
Ben o kadar hatırlamıyorum.
İlk şeye gitmiştik, o paralı tarafa gitmiştik. Burası güzel.
Burası daha güzel.
Tabii denizi dalgalı, bayağı açık deniz olduğu için ama böyle kahvaltıya falan gelinebilir.
Giriyorlar ya Sarıgerme'de denize de giriliyor ya.
Tabii girenler de var, yüzmeyi bilenler için iyi.
Daha çok böyle yelkenli olayları burada.
Sörf falan yapıyorlar.
Sörf falan iyi gidiyor.
Paraşüt.
Dağların tepelerinde kar var. Burada <laughs> güneş var, deniz var. Böyle dört mevsim aynı anda.
Üç mevsim. Ha, dün de yağmur vardı. Dört. <laughs> Dört mevsim aynen de yaşıyoruz yani.
Beni düzelttiğin için teşekkür ederim aşkım.
Her zaman yani.
<laughs>
Sörf falan. Yok. Yine de bilinmez ki bu. Arka mısın?
Valla zor sektirirsin ama.
Denemek ister misin aşkım?
Deneyeyim bakayım ama zor olur.
<laughs>
Çok ileri atman lazım.
Aynen doğru.
üç, dört, beş.
Oo, aşkım harikasın.
beş, yedi.
<laughs>
Taşı iyi sekiz.
Burada salıncaklar vardı, sallanıyorduk ama şu anda boyumuz kadar yukarı kaldırmışlar.
Bak bu da iyi seker bak şimdi.
He, ben taşı küçük çektim, seçtim.
Bir de siz dalgaya atıyorsunuz ya. Bir.
<laughs> Olmadı.
Hani nerede? O kadar ileri atamıyorum ki ben.
Evet, o kadar gücümüz yok.
Aşkım para bulduk, para.
Ay.
Para bulduk.
Allah Allah.
yirmi beş kuruş. <laughs>
Evet, Odin geldi.
Aşkım Odin'i yakalamışsın. Nereye götürüyoruz Odin'i?
Şimdi Odin'i ilçe tarıma kuduz aşısını yaptırmaya götürüyoruz. Bize veterinerimiz dedik ki kuduz aşısını burada yaptırmanıza gerek yok. İlçe tarım ücretsiz olarak yapıyor. Biz de şimdi zamanı gelmişti, oraya gidiyoruz.
Yani sizin de bilginiz yoksa ki bizim de bu konuda bilgimiz yoktu.
Hı hı.
Veterinerimiz söyledi. İlçe tarımda kedi ve köpeklerin kuduz aşıları ücretsiz bir şekilde yaptırılıyor.
Ücretsiz. Evet.
Çıkalım yola.
Hadi bakalım. Ne oldu annişkom? Sıkıcı değil mi orada durmak? Kucağıma alırdım ama uslu durmuyorsun. Her yere tırmanmak istiyorsun. O yüzden burada gideceğim. <laughs> Ne gülüyor? <laughs>
Evet.
Oldu. Şimdi üst kata veterinerin yanına geçiyoruz. Kolay gelsin. Ee, bir kedimize kuduz aşısı yapılacak ama.
Hemen yardımcı olalım.
Evet, tamam, teşekkürler.
Heh, hocam oradaymış, tamam.
Siz şöyle birinci, e, soldaki ilk odaya geçin.
Tamam hocam.
Ya burasıydı zaten yeri ya. Tamam.
Hadi. Hadi.
<laughs> Aşkım kuduz aşısını hallettik ama biz yanlış biliyormuşuz. İki buçuk T L gibi bir ücreti varmış. O da ücretsiz sayılır diğer aşıların yanında.
Evet.
Normalde aşılar yüz T L'den aşağı değil.
Evet, karnesine de işlettik.
Evet.
Geçmiş olsun Odin. Hadi bakalım şimdi evimize gidiyoruz.
Artık seneye bu zaman tekrarlayacağız ilçe tarımdan.
Evet.
Dediğimiz gibi ilçe tarıma gidip köpek ve kedilerinize kuduz aşısı vurdurabilirsiniz. Başka aşılar yapıyor mu eğer? Sormadık. Aslında sormak da gerekliydi aşkım. Yani öyle bir ön bilgi olurdu. Olsun, en azından veterinerimizin tavsiyesiyle bunu da öğrenmiş olduk.
Şimdi Köyceğiz'e gelmişken Migros'un burada bir e, kolileri koyduğu yer var. Oraya Ersen koli bakmaya gitti. Böyle temiz gıda kolileri varsa çift oluklu onlardan alıyoruz. Kargo yaparken kutularımızı onlardan yapıyoruz.
Az bir şey buldum aşkım. Böyle böyle topluyoruz.
Tamam. Vallahi yolumuzu kesti, <laughs> oturdu gitmiyor.
Köyceğiz'de yolumuzu kestiler.
Evet. Para mı istiyorsun, mama mı istiyorsun, ne istiyorsun? Arabada da kedi mamamız kalmadı. Ne yapacağız?
Ben böyle yandan geçeyim mi aşkım?
<laughs> Vallahi çıkmıyor.
Çıkmayacak.
Birazdan be- bekledik biraz, hiç kalkacağı yok. <laughs> Keyfini de bozmayalım dedik. Yolumuzu kesiyorlar aşkım Köyceğiz'de.
Hala oturuyor aşkım, baksana arkaya. Hala oturuyor. Rahat ya, kedileri de rahat.
Evet. Bu sene orman yangınlarında yanan yerler, şu karşıda kahverengi görünen yerler. Buralar yeşilken şu karşısı yanan yerler ki bu çok küçük bir yeri görünen, maalesef bu alanın çok daha fazlası yandı. Ve her gün böyle gidip gelirken bu manzarayı görmek bizi çok üzüyor. Biz bugünkü işlerimizi de bitirdik. Şimdi sosyalleşmeye gideceğiz.
Arkadaşlarımıza gideceğiz. Sohbet muhabbet edeceğiz. Onlar da buraya bir sene oldu taşınalı. Öyle davet ettiler bizi. Böyle bir çay kahve içeceğiz. Bugün de böyle bitirmiş olacağız.
Günler çabuk geçiyor aşkım. Kış olduğu için böyle uyanıyoruz, kahvaltı, bir iki iş hallettiğimiz zaman hemen hava kararıyor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın.
Şöyle bir şey de söylemek istiyorum aşkım. Sürekli sosyal medyadan, özelden sık sık mesaj alıyoruz. Sizi nasıl destekleyebiliriz? Size nasıl yardımcı olabiliriz? Yaptığımız ürünlerden alabilirsiniz.
İhtiyacınız varsa.
İhtiyacınız varsa. En önemli desteği de videolarımızı beğenip nokta dahi yorum atsanız, <laughs> reklamları izleseniz bize en büyük desteği vermiş oluyorsunuz.
Aynen, çok teşekkür ediyoruz.
Bu konuya da böyle açıklık getirelim burada. <laughs> Evet.
Aynen, çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan diyelim, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.